Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu etkinlik için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu etkinlik için başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Yok. Gözlerini yumup 20'ye kadar sayıyor. Geri kalan kişi de saklanıyor. Ebe saymasını bitirdikten sonra saklanan kişiyi bulmaya çalışıyor.
Başlıyorum.
Arkadaşlar.
Söyle orada mı?
20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. 20 Kasım 1959 yılında Çocuk Hakları Bildirgesi kabul ediliyor. Bu bildirge çocukların refahını, eğitim hakkını, sağlık hizmetlerine erişimini ve ayrımcılıktan korunmasını hedefleyen 10 maddeden oluşuyor.
Aslında bu sözleşme çocukların insan haklarının devletler tarafından yasalaşabileceği, yani taraf devletlerin söz verdiği bir sözleşme.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 3 tane tarafı var. Birisi hak öznesi olan çocuklar, ikincisi sorumluluğu olan yetişkinler, üçüncüsü ve asıl tarafı da yükümlülüğü olan devletler. Yani devletlere diyor ki sözleşme, sen çocuklara karşı bu yükümlülükleri yerine getirmek zorundasın.
Evleri, sokakları Bütün gündelik pratiklerimizi düşünün. Her şey yetişkinler için aslında. Evlerde bile hani elektrik anahtarının olduğu yerler yetişkinlerin boylarına göredir mesela. Otobüsleri düşünün. Tutamakların çocuklar için değil aslında yetişkinler için hani rahatlıkla tutamak ya da ayakta kalabilmelerini sağlamak için. Ya da oturduğumuz sandalyelerin boylarını düşünün. Çocuklar dünya nüfusunun 1/3 kadar çoklar aslında, en büyük azınlık diyoruz. Öyle olmasına rağmen bu kadar yetişkinler için dizayn edilmiş bir dünyada kendilerini yani var etmeye çalışıyorlar.
Muhtarlarımızdan çocuklarımızla ilgili verilerimizi aldık biz. Hangi yaş grubuna göre kaç tane çocuğumuz var? Bu verileri toparladık. Ve kıymetli başkan yardımcımız Hülya Hanım'ın da meclis üyeleri, kadın meclis üyelerimizin, diğer müdür arkadaşlarımızın da destekleriyle önümüzdeki dönemlerde özellikle Aralık ayında böyle bir çalışmaya gireceğiz müdürlük olarak.